Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef ünlü türkücü Latif Doğan yaptığı açıklamayla kötü haberi sevenleriyle paylaştı. Latif Doğan annesi Ayşe Doğan'dan kötü haber geldiğini ifade ederek durumunun ağırlaşması üzerine hastaneye kaldırıldığını ifade etti. Latif Doğan yoğun bakıma alınan annesi Ayşe Doğan için sevenlerinden dua istedi. elli beş yaşındaki Latif Doğan Küstüm şarkısıyla adını geniş kitlelere duyurmuştu. Ünlü türkücü Latif Doğan geçtiğimiz Ocak ayında annesi Ayşe Doğan'ın hastane odasında fotoğraflarını sosyal medya hesabından paylaşarak ameliyat olduğunu duyurmuş ve annesi için sevenlerinden dua istemişti. Latif Doğan annesi Ayşe Doğan'ın fenalaşması üzerine yoğun bakımda tedavi altına alındığını duyuraraktan yeni açıklamalar gerçekleştirerek annem için dua istiyorum mesajını sosyal medyadan paylaşaraktan dualarınızı esirgemeyin ifadelerine yer verdi. Biz de buradan Ayşe Doğan'a inşallah en yakın zamanda acil şifa dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.